Selamünaleyküm arkadaşlar. Depomuz burası. Gördüğünüz gibi böyle bir aile deposu, çocuğu falan var. Nike poşetleri var. Adidas, Jordan muhtemelen. Böyle bir depo. Şurada da kıyafetler var. Buraya toplam üç yüz yirmi dolar ödedik. Valla depo bana bayağı bir renkli geldi. O yüzden bu depoyu almak istedim. Umarım istediğimiz şeyleri buluruz. O siz de depoyu görüyorsunuz bak. Şurada kıyafetler var, ayakkabı kutuları var. Bir dresser var muhtemelen. Bir de poşetler var. Sizce buradan kaç para yaparız? Siz de hemen yorumlara yazabilirsiniz. Hadi o zaman hemen şuradan bir başlayalım. Adidas bir çanta. Çantayı beş dolara satacağız. Burada makyaj var. Artık bu tarz makyajlar bizi kesmiyor değil mi? Gördüğün gibi o baksana rengarenk olmuş. Bir şey dökülmüş buraya. Şunlar hep makyaj. Bir Sephora poşeti. Burada da yine böyle bu tarz ürünler var. Ama Sephora poşeti olması güzel. Hani kaliteli bir yerden ürünler alıyorlar. Şu gözlerde bir şey var mıdır? Burada bir şey yok. Bir de buraya bakalım. Burada da yine makyaj ürünleri var. Şurada ayakkabılar var. Çocuğun ayakkabılarına benziyor. Bir tane Jordan var. Çok iyi değil ama yine de şu kondisyonda otuz dolara gidecek. Şunlar on dolar. Şu çok iyi bir marka değil. Şu Avia. Bunlar böyle çok güzel marka değiller. Birkaç tane terlik var. Nike poşetimizde. Bakalım neler var. Çocuğun yaş grubu tam böyle video oyun oynayacak bir yaş grubu. Şurada şöyle küçük poşetler var. Nike tişört. Şu da Nike muhtemelen. Bu da Nike bir alt. Geri kalanlarda kıyafetler. Hepsi on beş dolar. Ne var burada? O Apple'ımız var bir tane. Apple Mac herhalde. O ekran da güzelmiş ha. Görüyorsun. Çok da öyle büyüklerden değil. Şarj aleti. Kablosu burada.
Keyboard da yine burada. Tam bir set olarak harika. Şu sandalyemiz on dolar. Gayet güzel bir sandalye. Escape marka bir çantası var. Buradaki kıyafetler bayağı bir kötü durumda. Bunlar para yapmaz. Çantayı da bir beş on dolara satacağız. Bu da yine ayakkabılar. Burada ne varmış? Avia. Bir Jordan. Nike ama durumları görüyorsun yani çok da temiz değiller. Şu Jordan temiz. Crocs var. Tory Burch terlik var. Bu da yine elli dolarlık poşet. Sen gel kankacığım. O parfüm var aşağıda bir tane. Neymiş bu? Maxa Pia diye bir şey. Şunlar ıvır zıvır. O şu markayı biliyoruz. Victoria's Secret bir parfüm. Harika. Dolu mu? yüzde on kalmış arkadaşlar. Bu da çok güzel bir parfüm. Şurada bir tane daha var. Versace var. yüzde elli dolu. Şu, bu da yine boş bir Victor Rolf diyor. Sabun var. Sprey var. Küçük parfümler var. Yine gayet güzel bir kutu. Şurada spreyler ve banyo ürünleri var ama spreyler artık boş. İçinde bir şey kalmamış. Belki beş dolarlık bir ürün çıkar. Gördüğün gibi takı kutusu varmış. Boş. Kıyafetler. Hanımefendi bir okula gidiyormuş belli. Ya tırnak ya da saç okulu gibi bir okul. Buradaki kıyafetler yirmi dolar. Şurada çocuğun oyunu var. Kremler, ıslak mendil. Bir kumbaramız var. Sadece bozuk paralar var. Çok da öyle bozuk para içerisinde yok. Gözlük marka mıdır? Gözlük bir marka gözlük değil. Yine çocuğunun ürünü Tommy Hilfiger, Adidas. Bir de sıfır çoraplar var aşağıda. Şu kutu bir gelsin. Burada yine banyo ürünleri var. Hanımefendinin ilaçları. Bir tane de kemer. Şunlar temizlik ürünleri. Saç için ürünler var. Bir kahve makinesi. Hepsi on dolar.
Kutular bir gelsin abi. O kutuların hepsi boş. Kankacığım kutuların hepsi boş. Şaka gibi yani, değil mi? Şunlar gördüğün gibi iç çamaşırları ve çoraplar direkt çöp. Şurada bir kutu daha var. Bu dolu. sıfır bir Puma. Şunu yirmi dolara satacağız. Ayakkabı kutuları böyle boş çıkınca insanın bir enerjisi açıkçası gidiyor değil mi? Şurada temizlik ürünleri var. Hepsi beş dolar. Üzülüyor abi insan ya. Boş görünce. Kafaya da elli tane soru işaretleri hemen oluşuveriyor. Gerçekten böyle bir durum. Çanta bu arada güzel bir çanta. beş dolara satarız. Şurada şöyle ıvır zıvırlar var. Şu diğer gözüne de bir bakalım. Orası da dolu çünkü. Burada da iç çamaşırları. Altı bir şey. Bir tane silah kılıfı var. Silah falan ama burada yok. Bunun da hepsi kıyafetler. Buradan da bir yirmi dolar yaparız. Şemsiyemiz beş dolar. Daha hanımefendinin öyle güzel çantalarını falan göremedik. Ya bu hanımefendinin de kesin bir Michael Kors Coach en kötüsü vardır. Şurada sadece çocuğunun kitapları, bir tane tablet var. Ekranı kırık. Şöyle bir çanta. Gece için çok güzelmiş değil mi? Vallahi güzel çanta. Şu da boş. Şu da yine, bu herhalde Aldo muydu bu? Bu da güzel bir çanta. Evet, Aldo'nun çantası. Bu model bayağı çok satılan bir model. Oradan tanıyoruz. Bir çocuk ayakkabısı var Nike. on dolar. Şurada yine böyle küçük küçük çantalar. Bir bant. Çantaların hepsi boş arkadaşlar. Şu direkt çöp. Kumbaralar. Bunlar da boş. Ayakkabı da değerli değil. Bir Jordan çocuk ayakkabısı, bu da içerisinde. Bunu yirmi dolara satacağız. Bu bayağı ağırmış ha. Kitap mı var sende, ne var? Yo, burada da ayakkabılar varmış. Bir Nike var. Yine durumu kötü. Şu biraz daha temiz. Teki var mı? Teki de burada. Diğerinin de teki burada. Geri kalanlar da hepsi terlikler. Bu da yine bir elli dolarlık poşet. Takı kutusu var ama içi bayağı bir boş. Şurada bir takı var. Yani şu küpe sadece.
Şu küpe sadece benziyordu ama maalesef o da değerli değil. Şunlar neymiş? Bu bir gördüğünüz gibi taşlı bileklik. Şu da değerli bir şey değil. Ha bak buradaymış. Pandora'mız burada. Mickey Mouse modeli bir Pandora. Bu da yirmi otuz dolara gidecek. Diğer her yer boş. Şunlar neymiş? Bunlar da makyaj ürünleri. Bir plakamız var. Burada da yine böyle enteresan şeyler. Sephora'nın makyaj ürünleri var yine. Hanımefendi herhalde make-up, makyaj falan yapıyordu. Çünkü bayağı bir makyaj ürünü çıktı. Baksana abi, çeşit çeşit makyaj ürünleri. Bir tane şişme yatak var. on dolar. Burada askılı kıyafetler var. Askıdaysa güzel kıyafetlerdir. Böyle çok büyük markalar değiller. Orta markalar diyebilirim hepsi için. Elbiseler var. Çocuğun elbiseleri var. Çok rahat bir altmış dolar buradan yapacağız. Bu da bayağı bir ağırmış. Ne var sende bu kadar? Şöyle takı var. Makyaj ürünleri. Bu ağırlık bunlardan değildir sadece herhalde. Yine makyaj. Hanımefendi Sephora'da falan mı çalışıyordu acaba, değil mi? Bayağı bir makyaj var. Bir hava makinesi. Alkoller. Bak bir tane Libre var. yüzde on beş içerisinde kalmış. Şu yine Victoria's Secret bir parfüm. Şu Pink'in bir parfümü. Bu da ağır bir kutu arkadaşlar. Bunda da muhtemelen yine herhalde makyaj falan ıvır zıvır çıkabilir. Makyaj her zaman pazarda satıyor. Şöyle bir çanta var. İçinde değerli bir şey yok. Geri kalanlar kıyafetler. Şunlar kitaplar. Bir tane iPhone'umuz var. Çocuk terlikleri. Banyo ürünleri. Altta biraz takı var ama öyle değerli bir takı yok. Şunu bir şöyle aşağıya atalım. Sen de mi makyajsın? Bunu boş bırakmış. Makyajlar burada. Şu da güzel bir parfüm. Ne? Jimiko yüzde on dolu sadece.
Altta biraz bozuk para var. Şunlar makyaj ürünleri. Sende ne var kardeş? Oo, bunlar yine böyle makyaj alakalı ürünler. Bak çocuk kıyafetleri varmış. Çocuk kıyafetlerin askıları burada. Alt tarafta sadece ıvır zıvır ürünler mevcut. Bunda kitaplar ve kağıtlar diyor. Bakalım ne kadar çok kitap ve kağıt var. Şunlar fotoğraflar. Şurada biraz takıları var hanımefendinin. Bunlar ama değerli değil. Kitaplar bunlar kalır. Kutumuz her zamanki gibi boş ama şarj aleti var. Şarj aletimiz beş dolar. Sende ne var kardeş? Burada da bir tane ayakkabımız var. on dolar. Sadece kitap, kağıt falan yazıyordu ama gördüğün gibi yine para yapacağımız ürünler çıktı. Şurada hanımefendinin hapları var. Bunları burada bırakacağız. Özel ürünlere şahsi ürünlerini teslim ediyorlar. Bir tane daha var, pink parfüm. Bir tane de Apple bilgisayarımız var. Abi hiç görmedim biliyor musun? Vallahi hiç görmedim. Ekranda da kırık falan yok. MacBook Air. Tam şu aradan çıktı abi. İnan hiç dikkatimi çekmemişti biliyor musun? Çok enteresan yani. Daha ne olsun değil mi kanka? En kötüsü yüz dolar. Burada bir Türk arkadaşımız var. Onun burada dükkanı var. Ona direkt parça niyetine veriyorum. Şurada saçlar, yine banyo ürünleri, çanta boş, hepsi on dolar. Bu da mutfak diyor. Tencere var ama çok fazla öyle tencere yok. Genelde plastik ürünler. Hepsi yirmi dolar. Burada yine mutfak ürünleri var. Meyve sıkacağı ve air fryer. Bunlar da otuz dolar. Deponun hepsi bu kadar. Bence gayet güzel bir depoydu. Apple'lar zaten olayı bitirdi. Çok fazla makyaj ürünü var, ayakkabılar var. Boş ayakkabı kutuları da var ama şükür kıyafetler de güzel. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, çok sağ olun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Depomuz burası. Bir valizimiz var. Boş musun? Ulan valiz boş ya. Vallahi valiz boş. Şurada kutular. Yaklaşık herhalde bir on tane kutumuz var. Böyle bir depo, sandalyeler ve masamız var. Niye aldık? Temiz duruyor, düzenli. Bir de kutularda böyle ekstra bir şey çıkar diye. Lokasyon bu arada yüzde yüz iyi bir lokasyon arkadaşlar. Buradan depo uzun zamandır çıkmıyordu açık arttırmaya. Belki dört beş aydır hiç depo açık arttırmaya çıkmadı. İlk defa bir tane depo çıktı. Onu da aldık. Umarım güzel bir şeylerle karşılaşırız. Buraya toplam üç yüz otuz dolar ödedik.
Bakalım neler varmış görelim. Sen de hemen yorumlara fikirlerini yazabilirsin. Şu arkadaş bir gelsin. Delsey marka, güzel marka bir valiz. Ya içinin boş olması enteresan. Bakar mısın? Hiçbir şey yok içerisinde. Kolu falan çalışıyor. yirmi dolara satacağız. Çok rahat. Sende ne var? Bu da gördüğün gibi boş bir kutu. Enteresan. He, bak arkası şimdi gözükmeye başladı. Bir tane cooler'ı var şurada. Şunları mı alalım? İlk önce şu bir gelsin. iki bin on yedinin Florida Winter. Bu herhalde çocuğunun falan yaptığı bir yarış. Oğlum bu da boş ya. Ya böyle boş kutu koyulur mu? Çok enteresan yani. Vallahi ayar olmaya başladık ha. Şurada bir gördüğün gibi yarış yaparkenki giydiği suit model de fena değilmiş. Buna bakarız, bilmiyorum bunların fiyatları nasıl oluyor. Şöyle bir tane daha var aynısından. Ya bazen bunların fiyatları bayağı yüksekte gözükebiliyor ama satılma hızı ne kadar o önemli. Şu kutu bir gelsin. Bu da hafif bir kutuymuş. Burada araç için bir far var. Aynısından bir tane daha var. Şu arkadaş bir gelsin. Sende ne var kardeş? Şurada kıyafetler. Şöyle çocuğunun bir zamanlar kullandığı kıyafetler. Bunlar kendi yaptıkları kıyafetler. Bir de madalyalar var. Bu da yine yılbaşı ürünleri. Bunlar para etmez. Şurada biraz tamir aletleri var. Ekstra başka bir şey var mıdır bizim için? Yok. Hepsinden bir on dolar yaparız. Bu da yine aynı şekilde parçalar, ıvır zıvır, karışık. Altta öyle ekstra bir şey yok. Bu da on dolar. Sende değişik bir şey var mıdır? Yok. Bu da yine on dolarlık bir set. Buradan da yine bir on dolar yapacağız. Şu araç için bir kılıf beş dolar. Şurada sanki kıyafetler var. Ya bu lokasyondaki kıyafetlerin güzel olması lazım.
Bak National. Bunlar kendi yaptıkları baskı ürünleri. Şu da mı baskı? Hemen bakalım. Evet, bu da baskı. Şunların hepsi baskı arkadaşlar. Bu da yine yarış yaparken giydiği suitler. Şu bir yatak. Bu para etmez. Şöyle bir tamir aleti var. Buradan beş dolar çıkartırız. Şu da yine bayağı bir eksik. Bu da beş dolara gider. Şunlar neymiş? O şu ceket güzel arkadaşlar. Super Bowl şampiyon Redskin güzel bir model ceket. Şu Jordan'ın bir üst. Bu da yine güzel bir model ceket. Bunlardan paramızı yaparız. Bu biraz ağır. Kitap falan mı var içerisinde? Şöyle All Star Taylor diyor. Şu ne? Fotoğraf albümü. Yani şu Louis Vuitton kılıfı gerçek bir kılıf. Burada olmuş olsaydı içine herhalde koyulurdu. Şurada yine kameralar var. Şarj aletleri var. Çok öyle değerli kameralar değiller. B M W bir araba anahtarlığı. Yine fotoğraflar. Şahsi ürünler daha doğrusu. Sende ne var? Burada da Avrupa şarj aletleri var. Wireless headphones diyor. Bu da içerisinde beş dolara gidecek. Bu masamız otuz dolar. Bu sandalyeleri sekizer dolardan satıyoruz. Işıklı aynamız. Bunu da yirmi dolara satarız. Şu valiz değişikmiş. Bu da yine boş bir valiz. Yani bunları boş bırakması enteresan. Yalnız valiz çok güzel bir valiz bu arada. Bu markayı bilmiyorum. Buna bakarız. Modeli falan gayet güzel. Bu çok ağır. Ödülleri ve oyuncak silah. Bu da yine bayağı bir ağır. Bunda da mı ödüller var? Şu giydiği kıyafet.
Şu da yine giydiği kıyafet. Burada araç parçaları var biraz. Bak şunlar hep giydiği kıyafetler. Bu kıyafetleri almaya kalksanız bayağı pahalı. Bu muhtemelen kullandığı aracın herhalde transmission'ı. Rotax Oil Level Oil Out. Bunun fiyatına bakarız. Şu da yine kasketi sanırım. Bu gazlar on dolar. Bu iki yağ da beş dolar. sekiz tane daha var. Bunlar da onar dolar. Bu su arkadaşlar. Bu sular çöpe gidecek. Bu da Yukon doksan buzluk. Bunun da muhtemelen içi boş. Evet, içi boş. Iglo'nun bir cooler'ı. Evet, sende ne varmış? Bu da yine herhalde tamir aletlerinin olduğu bir kutu çıkacak karşımıza. Bu araç için bir ürün ama ürünün kendisi ha buradaymış. Bunun fiyatına bakarız. Bunun fiyatını bilmiyorum. Şurada ıvır zıvır yine ürünler. Burada yine tamir aletleri. Burası da aynı şekilde. Bu iki tane kafes yirmi dolar. Burada yine böyle ortaya karışık beyzbol var. Yine bir kıyafet. Şunlar hep ya bunlar koleksiyon ürünleri de olabilirler. Hiç belli olmaz. Hepsine bakacağız. Şu beyzbol. Şurada bir şey var mıdır? Forma falan bari olsaymış değil mi? Yok. Burası da bu kadar. Bu da hafif bir kutu. Bir tane şahsi bir ürünü var. Neymiş markası? Laundry. Bir deri ceket var. Kenneth Cole marka. Bak Team U S A diyor. Bank. Şunlar yine aynı şekilde giydiği ürünler. Şu da Old Navy. Depo bayağı bir enteresan değil mi? Şurada fotoğraflar var. Bu kutudakilerin hepsi aile fotoğrafları. Başka da herhangi bir şey yok. Bunda da yine tamir aletleri falan var. Şu neymiş? Buna bakarız. Bunu bilmiyorum. Değişik bir makina. Şunlar gördüğün gibi yine dolu tamir aletleri. Parça parça ürünler. Böyle büyük makinalar.
Öyle büyük makineler falan gözükmüyor. En azından şu tarafta yok. Hiç drill falan yok yani, değil mi? Sadece tornavidalar. Bir de buraya bir şeyler dökülmüş. Şöyle bir makinemiz var. Bak direksiyonumuz da burada. Tony Kart. Güzel direksiyon değil mi? Deponun hepsi bu kadar. Enteresan bir depo. Yarışçı bir aile. Umarım bu ürünlerden para yaparız. Siz tabii şu anda rakamı görüyorsunuz. Ben daha bunları hiç araştırmadım. Hayırlısı artık, nasip diyelim. Bu depo abi kaçmazdı. Öyle söyleyeyim size. üç dört ayda bir tane depo anca buradan açık arttırmaya çıkıyor. O yüzden ne olursa olsun almak zorundayız. Bugün yok ama belki yarın çıkar. Nasip. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.